Ne aldık? Rel aldı. Kalista mı buraya? Kalista gibi arkadaşlar. Corki'ye karşı süper bir şampiyon değil ama. Abi kaç sabah hipnoz bir daha asla gelmez. 200 sub falan okey gibi ya. 200 sub'a bir daha gelmez. Çok
Bir sabah hipnozu ağzını burnunu kırarım in game. Bir daha sokmam buraya.
200 sub okey gibi ya. Makul. Bu ama heal almasın ya. Rel. Alo, ignite al. Heh. Vallahi bak ben uyandırdım he. Hadi beyler, pamuk eller cebe. Takımda oynamam yasak mı? Yok değil. Ya normal takım sahibi olunca yasak oluyor da ortak olunca bir sıkıntı yok. Çünkü official olarak benim adım geçmiyor şeyde. Abi bu sene değil de seneye belki farklı bir şeyler üretebiliriz ya. Seneye farklı şeyler üretebiliriz. Ne oluyor? Bismillah başladık. O da mı ölecek? Corki'ye bak, gel lan, ne yapıyorsun? Langos. Flash ne lan? İyi. Rel feci bin trade'sin ama. İyi, XP kaçırmadık. Corki kaçırdı gibi. Değil mi? Aynen.
Kaçırdı. İki tane kaçırdı. Bir tane aldı.
Jungle'da ne oluyor abi? Oo. Okay.
Az önce Aforos gitti herkese. Arkadaşı olsa var ya şurada ölmüştü adam.
Burada dive ya. Hadi Rel. Hadi.
You're dependable. I like that.
Solo queue'da kimseyle sövüşmeme ya.
Bayağı iyi. Let's go.
Yarın takıma falan alırsak.
Bunu da ben alayım. Çok iyi. Wave'i de... Aha. Oynarız lan.
I could learn to trust
Oğlum niye ona giriyorsun?
Ally has been slain.
Hadi ama ya Nidalee. Of. Tristana niye burada yine? Corki mid'de ne oluyor abi? Executed oldu. <laughs> Abi oyunun tuhaflığına bakar mısınız? Güzel başladık ama biz. Feci fedim. Corki çok geride yani. Bu wave'i de alacağız şimdi. Bir tık freeze diyebilirsek güzel olur burayı.
Tank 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 sahur.
Bakabiliriz buna. Hadi oğlum. Oğlum koşsaydın ya peşinden. Dive'larız ya burayı. Becerebilecek mi dive'ı? Becerir ya. Attan da indi. Onu da yaparsın ya Ral'cim.
Lili'yi go go go. Hadi kanka. Hadi kanka. O trollsün sen ya. Niye girmedi ki mesela? Yetişemiyor muydu? Bence yetişiyordu çünkü. Hadi ben daha ne yapayım? Lütfen. Biraz yardımcı olman gerekiyor artık. Allah aşkına bir şey yap ya. Thank God. Yani adamlar böyle dive yemek için oturmuşlar, yalvarıyorlar. Çok uzun bile sürdü yani. Base atalım. Hello 700 puan. Bu gece GM olamayacağız galiba. Düştük biraz bugün, kaybettik ya. Oyna oyna oyna. Nice. Feci taşıdık bu oyunu ama.
All right, I'll admit you helped.
Godlike. Video mu? Yok. Zaten her oyun böyle. Dragon'a yardım edelim bakalım. Tempo var gibi biraz ya. Bunu hızlıca alıp base sonra ama. Lan alamadın mı? Allah kahretsin. Heh. Ya Dragon çok greedy'ydi bence. Hiç başlamamak lazım zaten de. O da mı ölecek? Yapma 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 yapma. Okey. Geliyorum aslında. Oynanır lan ora. Blitz mi geliyor? Blitz geliyor. Bu 6 oldu. Oha. Adam 6 oldu. Oo. Ah. Hadi ama. Çık çık. Taliyah ne yapıyor? Ne alıyor? Filiz büyük shutdown aldı ya. İyi olmadı. Abi her gün Twitter'da kesitlerini görüyorum. Çok mu büyüdük biz? Büyümüşüz herhalde. Öyle olmuş. Güç zehirlenmesi. Yok vallahi ya. Ama ne yapıyorsunuz ya? Corki'ye dair bakalım. 0-3 adam. Hadi Rell. Oğlum nereye gidiyorsun? Mal mısın ya? Rell nereye gidiyor? Tövbe estağfurullah. Kingoringo ne yapıyorsun oğlum? Burası base gibi. Bura base arkadaşlar. Zavallı <laughs> Nidalee 26 CS ama 2-0-5. Yapacak bir şey yok. Hayat bazen böyledir. <laughs> Lilia 7 level. Ama top lane falan da kazanıyor. Bu oyun win ya.
Konuş artık Real. Niye ben tanklıyorum bunu ya? Lütfen. Bu oyunu kaybedersek ama mental olur. Gerçekten ekranı yumruklayabilirim ya. Bu tarz oyunlar genelde lose oluyor benim çünkü. Kalista outscale oluyor. Takımda böyle azıcık trollerse sıkıntı çıkıyor. Bana mı ırkçılık yapmış ya? O hala geldi mi? Kesinleşti mi abi o ya? Candan oynayış ne abi? What the fuck? Hey. Aliya? Uf. Kötü bariyer. Base atalım. Abi ırkçılığa uğramışsın. Abi bilmiyorum ya. Burası hönkürüş olayı. Simülasyon abi buraya yani başka açıklaması yok. Yani böyle şeylerin olma ihtimali yüzde kaç ya? Benim başıma geliyor bir de genelde. Hani anladın mı? Yat bakalım. Of. Şu güzelliğime bak.
I could learn to trust someone like you.
Kardeşim nasılsın?
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım ya. Biraz Ya sabahtan beri darlıyorlar şu mevzular.
Ne oldu ya?
Twitter burada da böyle. Biraz baydım. Okey ama yani çok da şey değil.
Salak koyayım, bomboş muhabbet ya.
Onun bir de şey de çıktı galiba. Bana yapmış galiba ırkçılığı.
Hak etmişsindir abi.
<laughs> Abi ya. Feci hönkürdüm ya. Kanıtı gelmedi daha da. Birkaç kişi dedi öyle böyle. Ben onun yayınına gidip şeyi falan yapmışım. Yayınını şikayet etmişim falan. Hani öyle olaylar yaşanmış.
<laughs> Allah Allah.
Allah.
Abi hak etmişsindir ya.
Öyle işte ya.
Benim o konuda hiç şüphem yok.
Kanıtlanmış olay. Ben de yaşamış. Abi feci hönkürtüş bir olay ama yani.
Formalara işeyim beyler.
Ya onca kişinin arasından bana yapıp benim takıma gelmesi yani çok saçma ya.
Ben vallahi o kadar ya bilmiyorum, benim Türkçülüğüm ve milliyetçiliğim soru işareti götürmez herhalde. Ben hiç İngilizce yok herhalde insanlarda, bana öyle geldi. Lan pozitif yazmadığı tabii ki kesin. De yani bizim Discord'da da adama full çingene diyorlar takımda. <laughs> Yani bu tip şeylere takılan bir tip değil gibi.
Osman'ın bu anı bekleyip reveal'laması. Abi var yani orada bir şeyler.
Yok orada olan evet bu şey var.
Hayır. Şey demiş, alırlarsa reveal'layacağım demiş.
Heh.
Abi onun yerine atsana bize amına koyayım madem.
Heh. Bu arada ya orada bir kötü niyet var.
Yani bizim şöyle bir şansımız yok. Hani oturup da bir oyuncunun bütün tarihine bakma, geçmişine bakma gibi bir durum söz konusu değil.
Hani ben yaşamışım hatırlamıyorum bile o derece yani. Onu nasıl şey yapacağız? Ama orada bir kötü niyet var yani bize söylense şey değil. Kadro lock-in beklenip SS'ler hazırlanıp sonra ay bir de sonra organize bir şekilde şey yapılıyor ya, komik yani.
Lock-in olduktan sonra. <laughs>
Ben hönkürdüm biraz ona ya.
Ama gördüğüm kadarıyla başarmış. Senin chatte bayağı şey var.
Ya evet. Ama yani çoğu şey destekçiler değil zaten haterlarımız. Sadece hani haterlar yine hate diyecek, şey yapacak, yapacak yer buldular tarzı oldu.
Ya bir tanesi şey yazıyor. Burhi'nin yayınındaydım. Ben LoL'cu bile değilim ama çok sinirlendim falan yazıyor. Herifin nick'i Hypnos Hater'ı. Hypnoc Hater mı ne? Öyle bir nick'i var. Vay amına koyayım dedim, hiç alakan. Herhalde senin Warband yayınlarını izlemeye geliyor amına koyayım.
<laughs> Onu da buradan banlamıştık galiba.
Ya bilmiyorum abi, Mercy olayında da flame attılar. Ben artık taraftarın ne dediğini dinlemeyeceğim ya. Çünkü onların taraftar olmadığına da şahit oluyorum genelde.
Evet çünkü ya işte takımı aslında daha kötü yapmak için BB şeyi gibi yapan çok insan var bu arada.
Ama şey olmak da istemiyorum. Şey olmak da istemiyorum. Böyle her CHP eleştirene AKP'li diyen CHP'liler gibi olmak da istemiyorum. Ya gibi bir durum aslında.
Ama o durum var. Gerçek yani. Ben bugün de şahit oldum. Haterlar şey yapıyor böyle.
Bence kabul etmelisiniz hatanızı. Abi sen gerizekalısın yani. Ben sana hiçbir şey diyemem.
Rage bait mi mesela?
Yani ya şöyle bir şey yok yani oyuncu alırken. Evet Siri, bana bu oyuncunun bütün chat geçmişini getir. Salak mısınız amına koyayım? Adamın 8675 milyar tane şeyi vardır, maçı vardır. Öyle bir veri gelse bile <laughs> onu ayıklayana kadar.
Kardeşlerim, arkadaşlarım kadro lock-in oldu. Kadro lock-in oldu.
Şu an hiçbir şey yapamam yani.
Ya biliyorlar ya. Biliyorlar yine söylüyorlar.
Hiçbir şey yapamam ki. Yani 4 kişi çıkabilir takım. Yapabileceğim şey bu.
Unzum oynayabiliyor.
Ha, uzun bir amına koyayım şu an.
<laughs> Unzum oynayabiliyor.
Bütün bir sonunculuk. <laughs> Şu an hiçbir şey yapamam. Yani ne Mercy oynasın, hönkürtme adam. Oğlum siz salak mısınız? Çocuk musunuz? Ben anlamıyorum.
Yok rage bait atlıyorlar ya.
Adam son maça çıkmadan bu benim son maçım beyler deyip öyle çıkan bir adam. Nasıl oynatacaksın o adamı? Girer satar yani. O maçı satıp satmadığını da bilmiyoruz ki. Öyle diyen adamdan her şey beklenir yani. Salak salak konuşmayın. Abi göremedik kusura bakmayın ne demek ya? Siz gerçekten delirmişsiniz ha. Siktirin gidin Twitter'da 31 çekin amına koyayım. Neyi göremedik abi?
Neyi göremedik diyor.
Neyi göremedik?
Hiçbir şey anlamadım ben de ya.
Mercy sırf seni eleştirdi diye takımdan attın Jago. Abi sen aptal bir orospu çocuğusun yani. Az önce anlattım daha.
Yani dümdüz aptal bir bu çocuğusun. Maça çıkmadan önce bütün takım arkadaşlarına bu benim son maçım diyen adamı atmamak ayıp olur. Bir şey diyeceğim, hani bize rage bait değilse bu yorumlar annenize babanıza üzülürüm yani.
Bence öyle. Bence öyle öyle. Şimdi sen sinirlendin ya, iyice şey yapacaklar.
Yo, sinirlenmedim, üzüldüm yani.
Ya işte.
Bu kadar salak olmamalı bence insanlar. Hani bunun bir zekatını falan verin amına koyayım. Bedavaya bu kadar salak olunmaz. Yo, takımdan umudumuz var, her türlü sıkıntı yok.
Çalışırlarsa yaparlar ya. Kendi ellerinde şey. Yani şu anda böyle bir değişiklik tabii ki avantajımıza değil. Oyuncular daha iyi o da olsa daha kötü de olsa oyuncu değiştirmek bir adapte süreci doğuruyor. Ama çalışırlarsa yapabilirler yani. Şu anda daha kaçıncı, üçüncü haftadayız. Zaman var yani. Bu hafta çok önemli.
Ya abi yani özellikle Mercy konusunda ben herhangi bir yorum kabul etmiyorum yani. Orada yorum yapan yani ya rage bait'tir ya da delidir yani, ilaç alsın.
Tung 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 sahur.
İlaçlarını kullansın. Skor çok iyi ya.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Morali falan çok yerinde, çok iyi.
İBD de bir mutlu oldu gibi Skort.
Ama
Bir şey oldu böyle.
evet, PBD ile araları da iyi.
Bir 2v2 kill falan aldı scrim'de, bir şey oldu. Bir mutlu <laughs> gördüm cidden.
Tabii daha önceden bu tarz ya bir kere arkadaşlar canlı yayında gelip ben bu takımı tek başıma keriliyorum diyen adamı da atarsın takımdan. Allah aşkına hönkürtmeyin a**ına koyayım. Sizce ben gerçekten bana söylediği şeylere kırılgan egomla takılmış gibi mi göründüm o yayında? Yapmayın yani, böyle şeyler konuşulacak şeyler değil.
Olay öyle ego meselesi değil arkadaşlar ya. Buna emin olabilirsiniz.
Yani
O yani dışarıdan belki hani az bilgisi olan için öyle.
yo, bence dışarıdan bile böyle görünmüyor ya. Yani öyle görünen zorluyordur kendini öyle görmek için. Harbiden yani çok ortadaydı bence her şey. Ya Monkas'la ilgili de söylenecek çok şey var da o yatak odası muhabbeti arkadaşlar.
Evet ya, ben artık hiç konuşmak yani bence şey yok.
Evet, o yatak odası. Bir gün bir takım gelip ya biz Monkas'ı almak istiyoruz, bu adam niye mid season gitti, bench'e oturdu diye sorarsa anlatırız.
Ya taraftarla iç içe olmak iyi bir şey bence ama şey değil yani. Ya bunlar böyle normal şeyler olmadı bu süreç bence. O yüzden
EU West'te Türk denilince triggerlanmak saçma değil mi?
ne alaka?
Abi EU West'te biz Türklerle oynamamak için girmiyoruz mu ya? Şimdi Türk var, LoL oynayan Türk var. Hönkürtmeyin a**ına koyayım ya. Ya ne menajer olayı abi? Menajer olayı olay bile değil ya.
Ya o hiçbir şey değil de o yayında öyle miyim yani?
Öyle bir şey yok yani. Menajer olayı ne a**ına koyayım? Holy onu kafasına mı taktı sanıyorsunuz cidden?
Okey.
10 saat uyku, <laughs> 10 saat yayın, 4 saat menajerlik. Yok vallahi şey değil yani. Bence o komikti de bile şey değil yani. Çok da olan bir şey değil. Alakası da yok yani durumla. Onu rahat yani söyleyebilirim.
Yok, alakası yok.
Yani hiç, hiç alakası yok.
Ya Monkas yetenekli bir oyuncu ama yani profesyonel olma gibi, pro oyuncu olma gibi bir isteği yok gibiydi zaten.
Benim bu gameplay ne böyle ya?
Trust someone like you.
Dünden beri bir değişik bir şey girdi bana.
Evin musluklarını bizzat Holy yapacak arkadaşlar.
What's this?
Ya Bong çok komik çocuk. Bugün full muhabbetteydik. Bong acayip komik bir çocuk ya. Bong'a bir an önce yemek yapmam lazım. İnanılmaz yani. Var ya, o ekiple yayın yapsan koparsın amına koyayım. Bong iyi lol oynuyor oğlum. Bong iyi bir top lane.
Bonk iyi ya.
Yani Nuk şey yazdı, getirin Korelileri dövüyorum yazdı falan ama Bong hiç jungle'dan destek almazken Nuk aldı o maçta mesela.